Bundan böyle sosyal medyada yalan haber yaymak suç olacak. Kısa sürede meclise sunulması hedeflenen düzenlemede sona gelindi. İşte yeni düzenlemenin ana noktaları.
Sosyal medyada tabii ki e, yalan yanlış bilgiler var.
Resmi kişiler üzerinden açılan yanlış hesaplarda e, yanlış bilgiler olabiliyor.
Yalan haber gerçeğin önüne geçemeyecek.
Bilemiyorsun, haberin gerçek kaynağını bilemiyorsun. Yani şu anda haber okumaya çalışıyorum ben. Gerçek mi değil mi? Bunu ölçebilecek bir mekanizma olması lazım ya.
Toplumsal barışı tehdit eden, iftira, karalama, kin ve nefret saçan paylaşımlara dur denecek. Sosyal medyada yalan haber suç olacak.
Değerli tüketiciler, bu haftaki programımız algı operasyonları ve dezenformasyon. Klavyenize dokunurken bir kere daha düşünün. Sosyal medyada gezinirken birçok ilginizi çeken haber ve yorumlarla karşılaşabilirsiniz. Bazılarını beğeniyor, paylaşıyor ve yorumda bulunuyorsunuz. Hiç düşünmeden ve araştırmadan yaptığınız bu eylemler size hukuki sıkıntı yaratabilir. Sosyal medyada dezenformasyon çok fazla. Paylaştığınız, beğendiğiniz, hatta sizin yorumlarınızın mercek altında olduğunu biliyor musunuz? Daha sonra ben bilmiyordum, bilmeden paylaştım. Herkes paylaşınca ben de paylaştım, yorumu yaptım gibi sebepler sizi hukuk karşısında kurtaramayabilir. T C K'ya eklenen yeni maddeyle halkı yanıltıcı bilgiye alenen yaymak artık suç sayılacak. Sosyal medyanın internet kullanımı içindeki payının en yüksek olduğu ülkelerden olan Türkiye'de sosyal medyaya yönelik düzenleme toplumun önemli bir kısmını ilgilendirecektir. Halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak suç sayılıyor ve bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası alacaktır. Bazı maddeleri bir Ocak iki bin yirmi üçte yürürlüğe girecek olan yasa teklifinde yer alan bazı düzenlemelere şöyle bir göz atalım. Türkiye Cumhuriyeti Türk Ceza Kanunu'na eklenen yeni madde ile halkı yanıltıcı, bilgiyi alenen yayma suçu tanımlandı. Buna göre sırf halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak saiki ile ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı bilgiyi kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayan kimse bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası alacaktır.
Suçun faili gerçek kimliğini gizlemek suretiyle veya bir örgütün faaliyeti çerçevesinde işlerse ver-, verilen ceza yarı yarıya artırılacaktır. İlk düzenlemesi yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmide yapılan kişilik haklarının ve özel hayatın gizliliğinin korunması amacıyla devletlerle birlikte sosyal ağ platformunda yasa dışı içeriklerle mücadelede sorumluluk üstlenmesi ihtiyacı gerekçe olarak öne çıkıyor. Kanun, farklı ilgi kanununda yer alan içeriği sağlayıcı, yer sağlayıcı, erişim sağlayıcı tanımlamalarına ve erişimin engellenmesine yönelik düzenlemelerde var. Bot hesaplar tarafından dolaşıma sokulan etiketlerle birlikte kaos yaratma amacı taşıyan terör örgütleri, kötü amaçlı organizasyonlar veya kişilik özellikle bu gibi dönemlerde toplumsal nefret söylemine sebebiyet veriyorsa, özellikle salgın, doğal afet, seçim dönemleri veya toplumu yakından ilgilendiren önemli konularda dezenformasyonun daha fazla artış gösterdiği ortaya çıkıyor. Yasalar karşısında sorumlu olmak istemiyorsanız çok dikkatli olun. Bilgi sahibi olmadan, araştırma yapmadan sosyal medyadaki paylaşımlarınızda hassas olun. Türkiye'de altmış milyon sosyal medya kullanıcısı var ve dünyadaki dezenformasyonla birlikte önünüze sayamayacağınız kadar ekran görüntüsü geliyor. Onun için değerli tüketiciler, klavyenin tuşlarına dokunurken bir kez daha düşünün derim.